Borcu olan S G K seksen bir ile yazı gönderdi. İhtiyati haciz gibi birçok yenilik geliyor.
Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K, altı bin yüz seksen üç sayılı kanun çerçevesinde alacak takibini hızlandırmak adına, seksen bir ile genelge gönderdi. on dört Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde yayımlanan bu genelgeyle birlikte borçlular için önemli düzenlemeler getiriliyor. Ayrıntılar işte sizlerle. Kaynak para durumu. S G K harekete geçerek, seksen bir ile yazı gönderdi.
Söz konu yazı ise borcu olan milyonlarca vatandaşı ilgilendiriyor.
S G K'nın altı bin yüz seksen üç sayılı kanun kapsamında getirdiği yeni düzenlemeler doğrultusunda, alacakların temini konusunda katı kurallar getiriyor. Bu kapsamda borçluların mal varlıklarına hızlı erişim sağlayarak, bunların elden çıkarılmasını kolaylaştırıyor.
S G K seksen bir ile yazı gönderdi.
Sosyal Güvenlik Kurumu, S G K, altı bin yüz seksen üç sayılı kanun çerçevesinde alacak takibi hızlandırmak amacıyla seksen bir ile gönderdiği genelgede borcu olanları ilgilendiren yeni uygulamayı harekete geçirdi. S G K tarafından sisteme dahil edilen yeniliklerden birisi ihtiyati haciz uygulaması olduğu dikkatleri çekerken, alacak tahsilatını daha hızlı bir şekilde yapılmasının öngörüldüğü gözlemlendi. Yeni düzenleme doğrultusunda yer alan maddelere kapsamında, borçlunun yurt içinde veya yurt dışında belirli bir adresi yoksa ya da mal varlıklarını kaçırma riski barındırıyorsa, teminat sunulması durumunda, S G K doğrudan ihtiyati haciz uygulayabileceği açıklandı. Bu durumda borçluya ödeme emri tebliğ edilmeden önce malların geçici olarak el konulmasını sağlayan ihtiyati haciz kapsamında elektronik tebligatın zorunlu hale getirildiği bildirildi. Genelde yer alan düzenlemeler arasında diğer dikkat çeken düzenleme, elektronik tebligatın zorunlu hale getirilmesi de önem taşıması yer alırken, S G K, tebligat işlemlerini elektronik ortamda yürütülerek, tebligat kapsamında muhatabın elektronik adresine ulaştığı tarihten itibaren beş kapsamında muhatabın elektronik adresine ulaştığı tarihten itibaren beş gün sonra yapılmış sayılacağı açıklandı. Bu şekilde borçluların tebligat sürecini dikkatle takip etmesi önem arz edecek. Tüm bunlar, tebligatın ulaşılamaması gibi durumunda da yasal süreçlerin devam etmesini sağlanacak.
Teminat değişiklikleri yapılabilecek.
Söz konusu düzenleme doğrultusunda, kamu alacaklarında sıkça rüçhan hakkı tanınırken, borçlular teminat olarak para, banka teminat mektupları, devlet iç borçlanma senetleri gibi varlıkları gösterebilme imkanı sunuluyor. Ayrıca, kurum cebri takip ve tahsilat süreçleri doğrultusunda, önemli sıkılaştırmalara gideceği gözlemlenirken, yeni uygulamada menkul ve gayrimenkul malların satış süreçleri, zaman aşımı gibi diğer yasal süreler hızlı ve dikkatli bir şekilde takip edileceği bildirildi. Öte yandan, borçlu tarafından yapılan ödemelere bağlı olarak hacizler kaldırılabilecek ya da teminat değişiklikleri yapılabilecek.